Bugün Fransa'da yarım asırdır yaşayan Türklerle ilgili programa devam ediyoruz. Bugünkü konuşmalarımız arasında elli yılı aşmış Türkler arasında bulunan Bekir Yenilmez'le bir aradayız ve kendisinden Fransa'daki yaşantısını öğrenmeye çalışacağız. Fransa'ya ne zaman geldiniz Bekir Bey?
Tansu Bey, ben bin dokuz yüz altmış beş senesinde geldim. Gelme nedenin, nedenimi de soracak olursanız, bin dokuz yüz elli iki senesinde terziliğe başladım. bin dokuz yüz altmış bir altmış iki askerliğimden sonra İzmir'de tanınmış bir İbrahim Fidan Bey'in yanında kalfa olarak çalıştım. Aynı e, iki sene çalıştıktan sonra bir bayram ön, öncesi Denizli'de olduğum için annem ve babamı ziyarete gittim. Bu sırada e, bazı arkadaşlarım dükkan açalım diye teklifte bulundular. O gün annemi anlattığım zaman annem iyi bir harçlık vererek İzmir'e döndüm. İbrahim Usta'mdan biz e, ustalarımıza karşı e, çok e, saygılı olduğumuz için ustamdan müsaade aldım. Dükkanı açabilir miyim ustacığım diye. Ustam dedi, oğlum otur dedi bana. Ve ustam bu otur demesinden önce ustamla mesleki bir durumla bir e, şeyimiz oldu iş konusunda. Biz o zaman kalfalar olarak erkek tersi olduğum için ceketlerimin kollarını ustalarımız takardı. Ceketi bitirdim, verdim ustama. Ustam kolu taktı ve oğlum bitti bu dedi. Ben yanın önünde ceketi aldım, şöyle kola baktım. Ustacığım bu olmamış kol diye kucağına atıverdi. Mesleki konuda saygısızlık değildi. Ama meslek dışında olsaydı o yaptığım bir saygısızlıktı. Fakat ustamın bana güvendiği için o günkü konuşmamızda oğlum sen dükkan açma, Paris'e git, e, stilist ve modelist okulunda oku, harçlığın olmazsa ben sana dükkan açarım geldiğinde dedi. Ben Paris'e geldim altmış beş son aylarında. Türk arkadaşlarımız vardı. Onlarla beraber, Denizli'deki arkadaşlarla beraber bir evde kalmaya başladık. Tabii ki iş bulma e, bizden önce gelmiş olan Türk arkadaşlarımızın yanında gider çalışılırdı.
Fakat ben o günün zamanında Pierre Cardin'in şefliğini yapmış olan rahmetli oldu Hayrettin Aker Bey'in Şanzelize'deki butiğinde çalıştım. Ve çok iyi olduğumu görünce dedi Bekir, oğlum sen sana bir atölye açalım. Atölye açmak çok kolaydı. Fakat bunun bir de ticari yönü olduğu kadar kanuna saygılı olmak tarafı vardı. Ve ben artizanlığı o zaman için yabancılara hiçbir zaman jeranlık verilmiyordu. Artizan olunuyor ve ben artizan oldum, müracaat ettim ee, ve kabul edildim. Şunu unutmadan unutmak istemem. İlk defa bir Türkiye e, ithal ve ihraç haklarını koymuşlar benim dosyamda.
Hmm.
Ve e, aradan altı ay kadar geçti. Bir gün federasyondan telefon geldi. Fransızca e, beraber e, şeye gittik, e, federasyon başkanlığına.
Evet.
Federasyon başkanı dedi ki Müsü Yenilmez. Tabii ben Fransızca fazla olmadığı için o arkadaşımız e, işte, tefsir ediyordu. E, dedi ki e, Müsü Yenilmez dedi, sana dedi Hermes'in sahibi Jean-Louis Dumas ile tanıştıracağım dedi. Ve tabii ki saygılı bir kişiydi, tanınmış bir kişiymiş. O zamana kadar Hermes'in ismini bilmiyor idim. Ve ben, benden, benim anladığıma göre ilk koleksiyonu benim yapmam için davet edilmişim. Çünkü o senelerde Hermes de moda yoktu. Aksesuar deri üzerine, çanta üzerine çalıştıkları için e, dediler ki bana bir ceket diker misin? Ben onu bir tek, bir tek ceket dikerim dedim. Fakat öyle bir an oldu ki yok dediler Müsü Yenilmez, yanlış anladın, bir tek ceket değil. Senin e, şeyinin altında e, çizgilerin, dikim, her şey sana ait. İlk defileyi sen hazırlayacaksın. Bir buçuk, iki ayın içinde bu kıyafetleri hazırladım.
Evet. Peki Bekir Bey, geldiğiniz zaman hangi durumda zorlandınız Fransa'da?
Hiçbir konuda zorlanmadım.
Peki geldiğiniz zaman burada yani birkaç Türk'ün dışında çok Türk var mıydı? Sizin o yıllarda bildiğim kadarıyla fazla bir Türk yoktu.
Yoktu. Aşağı yukarı toplamını yap, yaparsanız yirmi kişi, yirmi beş kişi az yani.
Hmm.
En eskileri ilk patron olan Sadullah Bey diye bir kişi var idi. Onunla da görüşmüş oldum. Onun da ben gördüğüm zaman kırk seneden beri kalmış. Yani gelmiş Paris'e.
Hmm.
Onunla görüştüm. Onların bazı tavsiyelerini aldım.
Türk arkadaşlarımıza burada meşhur bir Türk kahvesi varmış. Onu öğrendik. Her cumartesi günleri orada bu sohbet ederdik.
Onlarla buluşuyordunuz orada.
Buluşuyorduk, evet.
Evet. E, bunun özlemi, başka başka bir şeyin özlemi yok muydu?
Bir gün e, dişim ağrıdı. Tabii doktor falan bilmiyorum. Uyuyamadım. O, o uyumadığım anda anne anneciğime mektup yazdım. Anneciğim dedim, uyuyamadım bu akşam. Dişim çok ağrıdı dedim.
Hmm.
Şu anı hatırlıyorum. Annem bir on beş gün sonra mektup geldi. Oğlum sana para göndereyim, gel dişini burada baktıralım dedi. Ve o özlemi, o duygusal annemin şeysini unutamam.
Evet. Evet. Peki Bekir Bey, siz altmış altmışlı yılların sonlarına doğru geldiniz. O yıllarda Fransızların Türklere bakışı nasıldı?
İyi bir bakışı vardı. O da tabii ki her insanın iyi ve kötü olan tarafları da var. Biz moda üzerinde Avrupa'da iyi bir çığır açmıştık. Çok Türklerimiz hep büyük moda evlerinde şeflikler yaptı. Mesela Chanel'in bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz senelerinde Chanel Elmas Bey diye bir bey çalışırdı.
Hmm.
Pierre Cardin'de Aker vardı. Christian Dior'da yine bir Türk, Türk vardı. Hmm. Ve bunların e, sayelerinde biz yeni gelen Türklerde faydasını gördük. Hep iyi yerlerde çalıştık. Şu hatamız oldu Türk arkadaşlarımın. Hiçbiri benim tarzımda bir iş yapmayı düşünmediler. Hep bir aylıkçı olarak bir yerde çalışmaya başladılar. En büyük zafiyetimiz bu oldu. Yani e, Türk modasını iyi yerlere getiren e, bir iki arkadaşımız vardı.
Çalışanlar orada diyorsunuz.
Hep atölyelerde çalışıyorlardı.
Yani o, o günkü şartlarda Türklerin e, Türklere karşı Fransızların bakışı yani hiçbir e, zorlukla karşılaşmıyor.
İyiydi. Hiçbir zorlukla karşılaşmadık.
Evet.
Hele genç Fransızların, Parislerin genç kızlarının Türklerle e, flört yapmaları çoktu.
O zamanlar diyorsunuz.
Evet.
Peki Bekir Bey, e, tabii hala Paris'te yaşıyorsunuz. Yarım yüzyılı aşmış en eski gelenlerden birisiniz. Bugünkü Fransızların bakışı nasıl Türklere? Bunu nasıl gözlemliyorsunuz?
Bugünkü Türklere düşünceleri art fikrim olmamak üzere bazı Şeyleri oldu. Bazı yanlışlıkları oldu. Gelen arkadaşlarımızın. Bu Türkiye'nin e, yedi bölgesinin her insanı ayrıydı. Mesela Ege bölgesinden, İstanbul, Marmara bölgesinden gelen insanların intibası, görüşmeleri daha çok yakında. Onun için.
Hmm. Yani e, diyorsunuz ki bugünkü bakışları e, biraz e, değişik diyorsunuz.
Değişik, değişik.
E, bunda tabii Türklerin rolü var mı?
Hatalar bizden geliyor. Yanlışlıklar bizden geliyor. Hani derler ya, bir torbanın içinden bir inciri çıkarırsın yemek için acısı çıkar. O, o günün kırk beş milyon, elli milyon Türk'ün içinden tabii ki çürükler çıktı.
Evet, evet. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Yani e, siz e, peki kendinizi burada yaşıyorsunuz, uyum sağlamışsınız, e, Türkiye'ye gidip geliyorsunuz, burada yaşıyorsunuz ve ikisinin ortasında mı kabul ediyorsunuz? Türk gibi mi hissediyorsunuz, Fransız gibi mi hissediyorsunuz?
Şimdi rasistlik olmamak üzere tabii ki hayat şartlarımı, hayatımı burada kazandım.
Hı.
Ve kazandıklarımı Türkiye'ye dönük olarak da buradan yaptım. Ama benim bir vatanım bir bambaşkadır.
Evet.
Tansucuğum, ben kapımdan girerken dualarımı okur girer ve bütün dost hangi ülkenin insanı olursa olsun dua ederim de girerim. Allah'ım, yabancı bir tek Allah'ımız var. Yabancısı da bir, Türk'ü de bir, hepsi de bir. Niye bir o olsun da rasistlik olsun? Allah verecekse hepimizi bir versin derim.
Peki e, Türkiye'ye e, yılda birkaç kez gidiyorsunuz, e, tatil dolayısıyla gidiyorsunuz, işinizden dolayı gidiyorsunuz. Tatile gittiğin, Türkiye'ye gittiğiniz zaman sizi üzen e, bir durum oluyor mu? Türkiye'deki e, vatandaşlarımızın siz Paris'ten geldiğiniz için size değişik bakanlar oluyor mu? Sizi üzen bir durum oluyor mu?
Türkiye'ye gittiğim zamanlar ya ben çok şanslıyım, hiç üzen olmadı. Hepsi de ben, ben takdirle karşılandım. Hiçbiri, inanın ben en çok Bodrum'da kaldı, kalıyorum. Bodrum çarşısının içine girdiğim zaman bütün o restorandaki, kahvelerdekilerin davetleriyle karşılaşıyorum.
Hı.
Demek ki ben sevilmişim, karşıdakilerini de sevmişim.
Evet. Yani Türkiye'de olumsuz bir durumla karşılaşmıyorsunuz.
Karşılaşmadım.
Yani e, e, Türkiye'de kendilerine Almanyalı gözüyle, Avrupa'dan gelmiş, e, kendini beğenmiş gözüyle bakıyor e, şeklinde e, cevaplar aldık. Sizde öyle bir durum olmuyor yani.
Evet. Hiçbir zaman e, kendim düşünmedim ve karşılardan da öyle bir düşünceye sahip olmadılar bana karşı.
Peki Fransa'ya geldiğiniz için gerçekten memnun musunuz?
Çok memnunum.
Eee Gel, keşke gelmeseydim, ülkemde kalsaydım, daha Fransa'dakinin daha değişik bir şekli yaşam tarzım olurdu diye düşünceniz oldu mu?
Türkiye'den e, Paris'e geldiğimin nedeni çok ileri dönük iyi bir modacı olarak geldiğim için memlek e, çok davet edenler oldu, mesuliyet verenler oldu, e, iş yeri kurmak için hiçbir zaman teklifleri kabul etmedim. Çünkü modanın merkezi burası. Bakın Tansucular şeylerde.
Peki Bekir Bey, e, herhalde sizin çocuklar burada vardır, torunlar vardır. E, onların Türkiye'ye bakışı nasıl? Bir gün siz Türkiye'ye e, dönmeyi düşünüyor musunuz veyahut da çocuklar döner mi?
Şimdi Tansucuğum, kızım zaten Fransız, Fransız Büyükelçiliğinde Ankara'da. Yani üst düzeyde bir görevli. Oğlum da yanımda, tabii ben modayı bırakınca, butiği açınca oğlum da butikte yanımda. Pek dönme olarak oğlumda bir şey görmüyorum. Zaten evli olarak bir Fransız'da da bu. Ancak tatilden tatile. Ha şunu Tansucuğum unutmadan söyleyeyim. Benim unutamayacağım şeylerden meşhur Amerikan artisti Tom Cruise vardır. O eşinden ayrıldığı zaman Nicole Kidman'dan e, yeni evliliğindeki e, Festival Cannes'da meşhur olan gelinlikleri bana aittir.
Hmm.
Yves Saint Laurent tarafından, Monsieur Yves tarafından çizilmiştir. Bütün geri kalanlarını ben yapmışımdır. Mesela Tarkan Bey'in ilk sahneye çıktığı beyaz smokinler bana aittir.
Evet.
Resimlerimizde vardır.
Evet.
Büyükleri değildim. De Gaulle'ün eşinden Sarkozy'nin eşine kadar bütün arti, e, Reis Cumhur hanımlarına kıyafet hazırladı.
Evet. Tabii bu Hermes kanalıyla oldu değil mi?
Hayır, Christian Dior.
Ha, Christian Dior kanalıyla oldu. Onlar kanalında. Peki meslek olaraktan şimdi Türklerin buradaki ilk gelen Türkler e, terziler olarak gelmişler veyahut da araba fabrikasına gelenler olmuşlar. Bugün Türklerin buradaki moda evlerindeki konumu nedir?
Şimdi bizim e, devrimizden diyebilirim, çalışma hayatımızdan sonraki gelenler haute couture diye bir şey bilmezler. Çokları da burada makinacılık öğrenmişlerdir. At arabacısı olmuştur. Bilmem ne, buraya geldiklerinde para kazanmak için dikiş makinesini oturtmuşlardır. O gelen arkadaşları, o genç çocukları çok kandırdılar. Yani Türk eski gelenler o insan yeni gelen arkadaşlarımızı çok kandırdılar.